Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Beden eğitimi ve sporun temellerinde soru çözümü yapacağız bugün. Kaşgarlı Mahmut'un 11. yüzyılda yazdığı Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde bahsettiği günümüzde futbol olarak oynanmaya devam eden oyun aşağıdakilerden hangisidir? Hemen seçeneklere bakalım arkadaşlar. Tomak, Tepük, Matrak, Çevgan ve Beyge. Hemen oyunları tanımak gerekirse kısaca hemen geçip cevabımızı söyleyelim. Zaten işaretli şu anda görüyorsunuz ekranda. Cevabımız tepük ama neden? Hemen onu açıklayalım. Tomak arkadaşlar bilindiği gibi Osmanlı'da oynanan bir savaş oyunu. Savunma ve hücum yönelikli. Çabukluk, çeviklik gibi özellikleri isteyen, saz eşliğinde bir şenlik havasında oynanan 6'şer kişilik gruplar halinde gerçekleşen bir takım sporu. Matrağa baktığımız zaman savaş oyunu yine aynı şekilde savunma ve hücum gerekiyor. <clears throat> Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi'nde adı geçiyor arkadaşlar. Bu bakımdan önemli. Bu da soru olarak gelebilir tabii ki. Matrak önemli Osmanlı tarihinde. Kılıç benzeri sopa ve kalkan kullanılarak oynanıyor. Kafaya vuruş kesinlikle yasak. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Çevgan'a bakalım. Çevgan Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi'nde geçiyor adı. Yine Divan-ı Lügat-ı Türk'te de adı geçer. Ancak soru kökünde bahsedilen futbol benzeri oyuna uymaz. Bu atlı bir spordur arkadaşlar. At üstünde sopalar ile oynanıyor. ÖSYM bunu poloya benzeyen oyun olarak zaten sordu arkadaşlar. 2019'da bu soru zaten geldi. Onun dışında Beyge'ye bakacak olursak Beyge bir şenlik oyunu diyebiliriz aslında arkadaşlar. Gelin ve damat belli bir hedef belirleniyor. O hedefe en çabuk ulaşan oyunun kazanan oluyor. Tabii ki o hedefe giderken yine at kullanılıyor. Atlı bir oyun bahsedildiği gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer bütün seçenekleri tanımladık. Sadece geriye tepük kaldı. Tepük de keçi kılı ve eritilmiş kurşundan yapılıyor. Onun dışında doğru cevabımız bu olduğunu söylemek gerekir.